Merhabalar, ben Yağmur Türkköylü. Bugün e, oyun programlama altıncı hafta e, ödevimi sizlere anlatmak istiyorum. E, önceki haftalarda bir parkur oluşturmuştum küplerden. Daha sonra bu parkura e, yıldız, altın e, bu tarz bir obje eklemiştim. E, bunları Asset Store sayesinde ekleyebilmiştim. E, daha sonra bu hafta ise e, oyunuma, yani player e, objeme e, can ve ses ekledim. E, yalnızca e, player'ıma değil, e, aynı zamanda arka planda bir ses ekledim. E, şimdi kodlarımı ufacık göstereyim hemen şurada. E, burada gördüğünüz gibi her bir e, kodları, yani scriptimi farklı şekilde ayrı ayrı yazdım. E, burada e, oyuncumun, yani player'ımın e, sağlık için olan e, scriptini görüyorsunuz. Bunlar zaten eski e, kullanmış olduğum kodlardı. Üzerine ekleyerek zaten devam ettim oyunuma. E, bu star, yani yıldızları toplama. Bu e, ses için olan kısım. E, burası e, bomba kısmı, yani birazdan göreceksiniz. E, oyunun bombalardan oluşuyor. E, bu şekilde kodlarım. E, şimdi şuradan hemen çalıştırayım. Bu noktaya dikkat ettiyseniz e, demin e, her bir bombaya değdiğimde e, canım köşede bir azaldı. Ve en son üç canım vardı. üç canım da kaybolduğunda kaybettiğiniz yazısı ekrana geldi. E, hemen ufacık tekrar hemen oynayayım. E, bu şekilde gördüğünüz gibi e, can, ses ve e, aynı şekilde skor e, fonksiyonlarını da eklemiş oldum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.